Yangına ilk müdahale ormanları kurtarır. Orman yangınlarını en başında durdurmak için yerli halkla el ele verdik. Yangına dirençli orman köyleri oluşturmak için söndürme tankeri dağıtımlarımızın üçüncü aşamasını gerçekleştiriyoruz. iki bin yirmi bir yılında altmış, iki bin yirmi ikide altmış beş mahalle muhtarına tanker dağıtmıştık. Son olarak alımını yaptığımız kırk tankeri kırk orman köyündeki mahalle muhtarlarımıza teslim ediyoruz. iki bin yirmi dört yılında kırk tanker daha almak için ihale sürecindeyiz. Bütün şehir yasası nedeniyle kapatılan İl Özel İdaresi'nden ve Orman Genel Müdürlüğü'nden Büyükşehir Belediye'mize geçen bakım ve onarımlarını yaptığımız yangın tankerleriyle birlikte toplam üç yüz yirmi beş adet tanker kırsaldaki üç yüz yirmi beş mahallede olası orman yangınlarına karşı faaliyette. Tanker dağıttığımız orman köylerinde halkı yangın riskine karşı hazırlıyoruz. Muhtarlarımıza tanker kullanma ve söndürme eğitimleri veriyor, itfaiye orman gönüllülerine yangından korunma elbisesi, baret ve eldiven dağıtıyoruz. Dumana duyarlı konum belirleyen akıllı ihbar sistemini orman köyleri ve kırsal alanlarımızda yüz on iki acil çağrı merkezi ile koordine etme çalışmalarımız da devam ediyor. İşbirliği halkamızda İZSU'da yer alıyor. İZSU Genel Müdürlüğü tankerlerin en yakın bölgeden su alması için ormanların yakınına hidrantlar kurdu. Tankerler köylerdeki yerleşim alanı yangınlarına karşı da kullanılıyor. Proje sayesinde iki bin yirmi bir yılından bugüne dek çok sayıda orman köyümüzdeki yangınları daha başlangıç aşamasında söndürdük. İlk müdahaleyle ormanlarımızın, köylerimizin hayatını kurtardık. iki bin yirmi dört yazında bir tek ağaca, bir tek canlıya dahi zarar gelmemesini canı gönülden diliyor. Olası tehlikelere karşı orman köylülerimizle el ele tüm hazırlıklarımızı tamamlıyoruz. Her şey hayatı mümkün kılan ormanlarımız için.